Yüzünde büstü heşt harfül ehem, acep nakşeylemiş ey padişahım. Değil mi şüphesiz sebül mesani, kaşınla kirpiğin zülfü siyahım. Cemalin istivasın göstereyim, iki şak ola derdim gökte mahım. Vücudun fazlı hak feyzi hüdadır, anın için oldu zatın secdegahım. Hakkın emrini tuttum secde ettim, kez ben Adem'e budur günahım. Niçin zahid kaçarsın secdeden sen, değil mi ayeti Kur'an güvahım? Kelamullah natık oldu seyfi, bana benden bulundu hakkı rahım. Ey noktayı hakikat sensin sevad-ı azam, aynedir cemalin göründü sende hep alem. Esmasını fil cümle hak insana teslim etti bak. İnsan emiş mukarrer ben bildim ismi azam. Bilsem niçin mürayi etmez sücudu Adem, terk etti emri hakkı şeytana uydu o herdem. Adem nedir keramet, Adem'den istedi hakkı. Ben Adem'i yarattım dedi Hüda mükerrem. Kabe yerinden aldı hak Adem'in toprağın. Budur kadimi Kabe, gel secde et hey Adem. Kaküllerini kaldır şahım cemalin örtmüş. Seyyid Nizamoğlu'na göster yüzünü birdem. Hakkın ayatlarıdır cümle alem, cümle alem. İçinde Adem oldu ismi azam. Diyen Kur'an'a mahluk oldu kafir. Diyen Kur'an'a mahluk oldu kafir. İnatık biledir nutk ile herdem. Seni bildim mi kimsin can alem? Yarattı hak seni gayet mükerrem. Vücudun Kabe'sidir kainatın. Hakikat alem oldu sende zemzem. Sücud etmediği için sana iblis, takıldı tavk lanet ona ol dem. Gönül aynesin sil gubarın, tecelli ede ol zat-ı muazzam. Bilirsen seyfi kendin, hakkı bildin. Budur ben bildiğim vallahu alem. Ömrünü yok yere sattın bilmedin pazarını. Elde sermayen tükendi almadın didarını. Alemi kalbinde dost etmez tecelli bilmiş ol. Haneyi dilden gidermeyince hep ayarını. Batınında nice bin türlü hicabın var senin. Zahira bir hoş düzelmişsin nidem güftarını. Bozmayınca putların geçmez kabüle taatın. Terk-i dünya olmayınca bulamazsın yarını. 18.000 alemin miratıdır kalbin senin. Hab-ı gafletten gözünü aç, göresin didarını. Sen Süleyman-ı zaman idin, bitirdin hatemin. Nefsinin divine teslim eyledin mihmanını. Olmayınca cevheri cevherlerin sarf eyleme, seyfiye faş etme her namahreme esrarını.
Çün sakındın canını var etme canan arzusun, her kimin kim derdi yok neyler o derman arzusun. Müftünün fetvalarından korkup aşktan el yudun, zümre-i uşşak içinde etme irfan arzusun. Sen Nesimi gibi postun vermedin dost uğruna, dare berdar olma gel etme uryan arzusun. Hakkı hazır görmedin kendinde Mansur gibi sen, dare berdar olma gel etme urgan arzusun. Müminin kalbidir Allah'ın evi sen bilmedin. Dopdolu ettin varıp ol evi şeytan arzusun. Ey ne gaflettir bu gaflet, dar-ı ukbayı koyup, komadın biçare bu dünyayı viran arzusun. Bir gönülde hubbü dünya olsa seyyid seyfi bil, etmesin ol kimse hergüz dini iman arzusun. Kim ki yüzün gördü bildi kitab-ı enveri, boyuna kim kıldı nazar okudu Allahu Ekber'i. Fehmeden istivasını açtı deri cennet ol, bildi lebi lalin imiş anda ab-ı Kevser'i. Oldu dehanı natıkın sırrı kitab-ı manevi, onun için dişlerin 32 harfleri. Yüzünde Fatiha okumayan anlamadı, Ümmül kitabın neydi idüğün, bilmediği kaldı serseri. Aç bu gönül kapısını koma içinde divleri, Hayderidir ol kişi fethete bab-ı Hayberi. Beni kalender eyledi iki ruhun ışıkları, sineme yaktığım budur baştan ayağa dağları. Seyyid Nizamoğlu'nun yar yüreğin bak içine, aşk ateşiyle anın eridi bağrı yağları. Vahdehu la şerike lehu sensin ey mahberi, Adem'e benzer var ise bir dahi al gel beri. İki görür çeşme ahval baktığı Adem'i, bilmediği mani bir olup çarh olduğu harfleri. Bahri alem demedi mi nefsini her kim ki bilir, bildi elhak alemi buldu o zat-ı ekberi. Kalbinin aynesinde münakis anlamayan, kaldı cehlinde ebed bilmedi ilmi tefsiri. Leblerinin marifeti ab-ı hayat çeşmesidir. Her kim anı anlamadı, içmedi ab-ı Kevser'i. Aleme gel, Adem'i bil, Adem isen Adem ol, Adem için hak yarattı gökte mihri enveri. Seyyid Nizamoğlu yürü, söyle sırrın aleme, behaime dökme sakın, yok yere sen bu gevheri.